Evet, herkese 14 Ocak Çarşamba gününden, akşam saatlerinden, hatta gece saatinden merhabalar. Gecenin bu saatinde kamerayı niye açtın derseniz çantamızı hazırlayacağız yarınki kütüphane için. Çünkü benim yarın kesinlikle inşallah kütüphaneye gitmem gerekiyor artık. Günlerdir gitmedim, yani çok uzun zaman oldu. Şu an hesaplayamıyorum ne kadar zaman olduğunu ama buraya <laughs> yazarım. Artık gerçekten hem dışarı çıkmam hem de kütüphaneye gitmem gerekiyor. Çantamı akşamdan hazırlayacağım ki sabah böyle minimum şeyle direkt hazırlanıp kendimi dışarı kütüphaneye atayım. Hazırlayalım istedim. Tabii ki kütüphaneye gittiğimiz için olmazsa olmaz bir adet TYT denememizi atıyoruz yanımıza. Sonrasında da biyoloji. Arkadaşlar ben yarın denememi çözdükten sonra eve gelene <laughs> kadar gerçekten neredeyse sadece biyoloji çalışmayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben biyolojiyi bu sene farklı bir hocadan ilerletiyordum. Biyolojide 11. sınıfı bitirdim, 12'ye geçtim ve ben 12'nin biyolojisinde çok zorlanıyorum. Bu yüzden daha sağlam, daha detaylı anlatımlara gitmek için Zeliha Hoca'ya geçmeye karar verdim. 12. sınıfı Zeliha Hoca'dan izleyeceğim. 12. sınıfın ilk konusu olan genden protein ünitesini günlerdir çalışıyorum ve yine hiçbir şey anlamıyorum. Dedim ki tamam, tertemiz bir şekilde Zeliha Hoca'dan baştan tekrar başlayacağım ve tekrar çalışacağım. Yani zaten ikinci mezun <laughs> olduğum için de diğer konuları da aslında bir nevi tekrar tekrar çalışmış oluyorum ama özellikle bu tarz anlamadığım genden proteine gibi çok sinir bozucu konuları tekrar tekrar aynı hafta aynı gün içerisinde çalışmaktan açıkçası gocunmuyorum. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yarın şu Zeliha Hoca'nın kamp kitabını alıyorum. Yarın bir de buradan <laughs> artık eminim ki son kez olacaktır. Bir de buradan tekrar edeceğim inşallah. O yüzden bunu da ekliyorum. Başka ne alsam bilemedim açıkçası. Çünkü çok durmayı da düşünmüyorum. Yani durabilir miyim <laughs> bilmiyorum. O kadar kütüphane odak sürem var mı bilmiyorum. Eğer birazcık daha şey yaparsam diye yüksek ihtimal yanıma matematik falan alırım diye düşünüyorum ama daha onu yarın karar veririz artık o kadarına da. Şimdi çantamızı hazırladık. Ben artık yatayım. Yarın sabah tekrardan görüşürüz.
Anne kapatacaktı.
Biz anlamadık kızarıp kızarmadığını.
Ya biraz daha o an kapatmam lazımdı. O sıcaklığı
Biraz daha durur deyince o kadar kötü olur ki.
O sıcaklığınla oluyor.
Hani ben böyle bile şey yapıyorum.
Evet dostlar, tekrardan akşam yemeğinden sonra merhabalar. Reklam değildir. El kremimi sürelim. Artık kış. Hava şartları, dışarısı çok soğuk. Benim sesimden de anlayacağınız üzere benim birazcık keyfim kaçtı gibi oldu şu anda. Niye böyle oldu bilmiyorum. Derse devam etmem gerekiyor. Bugün kütüphanede arkadaşımla buluştuk. Kütüphaneden sonra birlikte eve geldik ve Birazcık kilden bir şeyler yaptık açıkçası. Bayağıdır böyle ekstra farklı hobiler, yani böyle çok zamanımızı almayacak, hani 2-3 saatimizi alacak. Böyle oturup sakin bir şekilde sohbet edebileceğimiz bir hobi istiyorduk açıkçası. Sonra işte kil aldık vesaire. Ondan böyle küçük anahtarlıklar yaptık. Sonrasında da akşam yemeği yedik ve arkadaşımı uğurladım. Şimdi tekrardan masaya geçtim. Bugün kütüphanede toplam 5,5 saat çalıştım. Gördüğünüz üzere konuyu gerçekten hani full odak kütüphanede sadece ona odaklanarak bir sürü notlar alarak çok güzel bir şekilde geçirdim. Umarım artık kafama girmiştir. Hala küçük bir kısmı kaldı. Biyoteknoloji kaldı. Şimdi yüksek ihtimalle biraz integral testlerini çözeceğim ama şu anda var ya, şu an hiç integral çözesim yok. Hiç AYT matematik çözesim yok. Çok yorgunum. Niye böyle oldu <laughs> bilmiyorum. Niye böyle oldu? Yani kaç gün sonra kütüphaneye gittiğim için olabilir mi? Acaba dışarı çıktığım için olabilir mi? Neyse. Evde kaldıkça daha da fazla evde kalıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden evde kalmayın. Dışarı çıkın. Kimyaya mı geçsem acaba ya? Kimyaya geçeceğim galiba. AYT kimyada da organiğe bir giriş yaptım. Çok kısa giriş yapıp orada kalmıştım resmen. Birazcık daha devam ederim yüksek ihtimalle. Ve bugün 7 saate tamamlayacağım. 5.30'dayız. 1,5 saat daha çalışırım. 9'da ders çalışmalarımı bitirir. Yatarım. Hemen erkenden yatmayı düşünüyorum bugün. Galiba uyku düzenimi toparlayacağım gün bugün olacak gerçekten. Bunu getiremedik. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir enerji düşüklüğü oldu ama olsun. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.